Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Piranha'nın Gaming Keyboard'unu inceleyeceğiz. A101'de satılan işte 35-40 liralık klavyelerden biri. Evet, hazırsanız kutu açılımına geçelim. Yanınıza çayınızı kahvenizi almayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Şöyle bir kutu tasarımımız var. Burada RGB olduğunu söylüyor. Türkçe klavye var ve kumaş kablo olduğunu söylüyor. Zaten başka da bir özelliği yok. Onun dışında şöyle kutumuzu açarsak, anam mikrofona değdi. Burada böyle bir poşeti var, jelatini ve klavyemiz. Şunu çıkartayım, hemen şey yapıyorum. Kutunun içi boş, zaten başka bir şey yok. Tuşlar şöyle bir ses çıkarıyor. Biraz tok ses çıkarıyor ama tuşlar şöyle bir ses çıkarıyor. Biraz tok ses çıkarıyor ama bir de klavye şöyle, yani şunun gibi ahşap masalarda kayabilir. Hani o yüzden onun altında herhangi bir şey var mı diye bakalım derken mouse'un DPI tuşuna dokunduk. Şu ayakları kaldırsanız bile büyük ihtimal kayacaktır. Şöyle tekrardan koyalım. Evet, yani bariz bir kayma var. Peki bunun ışığı nasıl? Işığına bakalım.
Evet, şu an klavyenin kablosunu taktım. Peki bunun ışığını nasıl yakacağız? Şöyle şuraya odaklayabilirsem. Evet, şuradaki FN ve şurada bir güneş işareti var. Ona basınca klavyemiz yanıyor. Onun dışında zaten başka bir fonksiyonu yok. Yani tekrar kapatmak isterseniz şöyle kapatıp açabilirsiniz. Şu tuşları ezberleyin. Yani sadece şuna basarsanız da yanıyor. Ama laptoplarda şu FN yani fonksiyon tuşuyla olduğu için daha doğrusu şöyle yapabilirsiniz veya sadece tek tuşla da yapabilirsiniz. Evet, yani klavyenin tuş şeyi şöyle sesi. Yani klavyenin tuş şeyi şöyle sesi. Yani şöyle genel olarak bir göstereyim. Yani böyle bir klavye. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.